Herkese tekrardan yeni bir futbol videosundan selamlar dostlar. Bugün sizlere özel bir kadro kurdum. Şimdi bu kadronun olayı ne, ona geçeceğiz. Şimdi dikkatinizi çektiyse ne Epic var, ne Showtime var, ne de başka bir paketten oyuncu var. Bu kadro arkadaşlar tamamen 0 TL ile oyuna hiç para yatırmadan da kurulabilecek bir kadro. Yani pay to win'e döndü biraz oyun. Evet, bunu kabul ediyorum. Çok yüksek derecede çıkmak istiyorsanız bir yerde para yatırıp gerçekten iyi oyuncular almanız gerekiyor. Fakat hiç para yatırmadan da birinci klasmanda dünya sıralamasındaki rakiplere karşı hiç mi kazanamayız? Bence kazanabiliriz. Böyle bir kadro oluşturdum. Player of the Week'ler ağırlıkta. Onun dışında My Club parasıyla açılım şeklinde olan işte 100 My Club parasını çıkartabileceğiniz Wirtz gibi oyuncular da bulunuyor. Saliba gibi adaylı sözleşme oyuncuları da bulunuyor burada. Kadromuz böyle. Seçerken nelere dikkat ettim? İleri iki tane hızlı forvet, fırsatçı golcü, gerilere bir boşluk kollayan. İki göbeğimizi de boşluk kollayan yaptım. Beklerin ikisi de hücumcu, yani full hücumcu bir kadro. Arkalarında bir ön libero. Stoperlerin ikisi de hızlı. Araujo, Saliba. De Gea da iyi bir kaleci. Bu kartı iyi bir kaleciydi. Yedeklerimizde Kane bu hafta formdaymış. Haaland süper yedek bu kart. Lewandowski'nin bu kart süper yedek. Griezmann'ın bu kart süper yedek. Çok önemli. Bernardo Silva göbek yedeğimiz. Musiala süper yedek. Van Dijk stoperler formsuz gelirse diye bir stoper yedeği. Son'un fırsatçı golcü kartı iş yapar. Valverde iş yapar. Bekimiz formsuz gelirse diye Kounde de orada. Kalemiz formsuz gelirse Ter Stegen. Olur da sol bekimiz formsuz gelirse diye de bir Bukayo Saka var. Bu şekilde bir kadro. Bu kadroyla eFootball League 1. klasmanda maçlara çıkacağız. Sizlerin kadroları kaç kolektif güçte? Oyuna para yatırıyor musunuz? Hepsini yorumlara yazın. Eğer arkadaşlar ailenizden aldığınız harçlıklarla hayatınızı idame ettiriyorsanız oyunlara para yatırmaya hiç gerek yok derim. Gidin üstünüze başınıza bir şeyler alın. Çıkın gezin tozun, arkadaşlarınızla vakit geçirin. Çok daha iyi. Ben burada içerik ürettiğim için, içerik üretene kadar da ben para yatırmıyordum hiç bu oyunlara. İçerik üretmeye başladığım için buradan gelen çok az cüzi bir miktar para var. O parayı da geri PES'e yatırıyorum diyebilirim yani. Elimde fazla bir şey de kalmıyor. Ben işimden geleni işime yatırıyorum. Bunu bir yatırım olarak değerlendiriyorum. Sizler eğer böyle bir durumunuz yoksa bence yatırmaya gerek yok. Ha eğer <laughs> çok paranız varsa rahatça bir yere gidip alışveriş yapabiliyorsanız, yemek yiyebiliyorsanız, cebinizde ne kadar para var bakmadan gidip alışveriş, yemek yemek falan bu tarz şeyleri yapabiliyorsunuz. Oyuna da para yatırın abi, o zaman kimse size niye yatırıyorsun, nasıl yatırıyorsun demez zaten. Biz o zaman hemen rakibimizi arayıp gelelim abi. Oynat bakalım. Rakip geldi, The Devils demiş. Şeytanlar. Kırmızı şeytanlar. Geldi aklıma. <laughs> Schweinsteiger. Kırmızı şeytanlar. Anlayanlar anladı beni ama benimle yaşıt tayfa beni anladı. Kırmızı şeytanları, Schweinsteiger'i falan fistan. Neyse ben çok fazla <laughs> dillendirmeyeyim.
Hemen geçiyoruz kadromuza. Formsuz gelen bir futbolcu yok. Son çok formda. Kane çok formda. Valverde çok formda. Alalım. Harry Kane'i sonra değerlendireceğim. Rakibin kadroda tam pay to win'in babası abi. 3243 kolektif güç. Para mı yoksa emek mi? Bu video bunun konusu. Bu maçın konusu bu. Para mı emek mi? Zengin fakire karşı. Fakir biz oluyoruz. Zengin rakip. Zaten benim en yüksek kolektif gücüm bile bununki gibi değil yani. Bu benim kadroma karşı bile çok güçlü bir kadro. Nasıl bir maç geçecek aramızda çok merak ediyorum. Haydi bakalım. Tam da gelmesi gereken bir rakip geldi ha aslında bu videoda. Yani dedik 0 TL ile bu klasmanda rakiplere kafa tutamaz mıyız abi? Para yatıran adamlara kafa tutamaz mıyız? Bakalım tutabilecek miyiz arkadaşlar yani. Tarihte yazabiliriz. Tarihte olabiliriz. Maç başladı. Rodri, Gullit, Eto'o, Rice aldı. Bellingham, Jude Bellingham, Son. İyi pas geçmedi oraya. Maldini, Ruud Gullit, Suarez, Del Piero, Eto'o, Gullit kaçırdı. Gullit, De Gea. Çok güzel paslarla geldi. Savunmamız bir an uyudu orada şu son Eto'o'nun şu pasında. Artık onu geçirmememiz lazımdı ama De Gea uyumadı. Çok güzel karşı karşıya net bir pozisyonu çıkarttı. Şimdi bir korner. Dikkatli olmamız gerekiyor. Gullit. Ruud Gullit gönderdi. Valverde vurdu. Del Piero. Maldini. Bellingham ayak koydu. Araujo kaldırdı. Salah bıraktı. Sona doğru gelmedi Nesta. Rice. Rice'dan pas Son. Şimdi kontra atağa geliyoruz. Yakaladık sanki bir. Sondan Florian Wirtz. Wirtz. Ah be. Çekemedi orada topu. Valverde. Wirtz. Son. Sondan pas. Bellingham. Bellingham'dan Son. Son Heung-min. Kaldırdı, içeride kim var? Theo Hernandez mi? Onun ne işi var orada ya? Gullit. Bu arada Saliba orada. Aman beyler. Yok. Wirtz. Wirtz'ten pas Salah'a doğru ama gelmiyor Oliver Kahn. Fede Valverde. Valverde bırakır mı Cannavaro? 106'lık kart ya. Tam bir makina. Rakip olmayı hiç sevmiyorum. Çok uyuz ediyor beni. Salah. Şuna baksana, mıknatıs var şerefsizde. Valverde. Fede Valverde. Wirtz düşüncesi olmadı. Wirtz. Valverde. Cannavaro. Cannavaro tam bir uyuz ya. Jude Bellingham. Bellingham.
Eto. Suarez. Gullit. Suarez'e doğru offside olması lazım. Nasıl offside yok ya? Abi nasıl offside yok ya? Allah Allah. Kim bozdu ki, ben offside gibi gördüm. Suarez 1-0 öne geçirdi. 38. dakika Rice. Wirtz. Cannavaro abi. Ömrümü tüketti ya.
We 1 minute added time.
Theo. Rice. Wirtz. Bellingham. Abi şuna bak ya. Herifin defansı nasıl bir şeyse. İşte bak böyle iyi defanslar. Cannavaro'yla Thuram fark yaratıyor bunlar. İkinci yarı Haaland'ı atacağım. Nerede? Süper yedekte.
Today that
Buraya Griezmann'ı alacağım. Wirtz'ten fayda görmedik.
forbidden. Please use parking or any other paid parking facility.
Buraya De Bruyne. Tamam şimdilik böyle. Baksana abi herifin defans taş gibi ya. Araujo. De Bruyne. Alexander Arnold. Haaland. Son. Bellingham. Griezmann bıraktı. Abi Rodri bu seferde. Eto. Araujo. De Gea. Gönderiyor ileri doğru. Bellingham. Temiz indirdi. Griezmann. Son. Haaland. De Bruyne. Bekledi. Pasa Arnold. Alexander Arnold. Alexander Arnold orta. Griezmann. Yandan dışarı, yapma be oğlum Griezmann. En net pozisyonumuz şimdiye kadar Griezmann. Onu gol atardı ya. Son yerine de Lewandowski yapayım mı? Buraya da bir Lewandowski. Süper yedek çünkü o kartta. Şimdi buraya da bir Musiala yapayım. Bu da süper yedek. Bütün şu an ikinci yarı oyunu aldığım tüm kartlar süper yedek. Fakirin kozu da bu abi. Gariban adam ne yapsın? Süper yedekten başka kimi var? Onun sonradan alacak bombacı futbolcularımız falan yok. Sonradan girecek 105 Mbappe'si falan var adamın. Bizde sonradan anca Lewandowski'ler, Musiala'lar falan giriyor. Olsun, biz alnımızın teriyle mücadelemizi veriyoruz. Haydi bakalım, bir gol daha bulursak bence comeback yapabiliriz. Tabii rakibin şu savunmayı aşmamız da gerekiyor abi. Oliver Kahn. Gullit. Griezmann. Rice orada. Kafayla müdahalesi Musiala. Griezmann. Lewandowski, Erling Haaland. De Bruyne. Haaland'a doğru. Erling Haaland. Haaland çekti. Haaland, Oliver Kahn. Parmaklarının ucuyla Oliver Kahn. İkidir net pozisyonlara giriyoruz. Cannavaro ileri çıkarttı. Arkasındaki boşluğu gördü De Bruyne. Haaland'ın vuruşu. Oliver Kahn çıkarttı. Şimdi Arnold. Korneri kullandı. Saliba!
The attendance
Vuramadı. İsabeti sağlayamadı. Kafayı ıska geçti Saliba.
1,500.
Oliver Kahn ileri doğru gönderdi. Musiala, Griezmann, Lewandowski, Haaland. Kaçan bir Rice var. Declan Rice kaldırdı. Rodri, korner. Baskıyı arttırdık. Şu dakikalarda bir golün gelmesi lazım. Bu kadar baskıyı arttırmışken o golü bulmalıyız. Yoksa atamayana atarlar. 2-0'ı bulur rakip. Bu oyunun mekanikleri böyle. Haydi Saliba vur oğlum buna ya. İkidir bak, iki kere kafa pozisyonu geldi. Stoper adamsın. Kafayı vuracaksın o pozisyonlara. Alexander Arnold. Tekrar aldı. Griezmann. Griezmann kaptırdı orada yani. Hiç kaptırılmayacak bir topu Griezmann orada kaptırdı. Ayak koyamadık. Gullit. Del Piero. Suarez. Çevirdi arkaya Araujo. Yani az kalsın dediğime geliyordu. Griezmann. Griezmann ağır kaldı. De Bruyne. Alexander Arnold. Haaland. Alexander Arnold. Arnold. Arkaya orta. Maldini. Adam kafayla topu kontrol etti ha. Kafayla top kontrol etti. İlk defa görüyorum. Griezmann. Haaland. De Bruyne. Arnold. Hayır ya abi yapma şunu ya. Şunu yapmayın beyler ya. Önünüzden geçiyor bu top ya. Adama pas atıyorum. Adam topun taca gitmesini seyrediyor. Del Piero. Suarez. Del Piero. Rodri. Alexander Arnold. De Bruyne. Haaland. Musiala. Musiala'dan pas. Nesta, Lewandowski orada. Lewandowski bıraktı. Musiala'ya doğru abi Cannavaro. Griezmann indirdi. Jamal Musiala. Musiala, Cannavaro. Abi ya şaka gibi. Çocuk defansa çekti takımını. Şu kadroyla defansa çektiriyor işte adam. Suarez. Del Piero. Araujo. Alexander Arnold. Leva. Gelmedi pas. Griezmann. Şimdi bizim Griezmann. De Bruyne. Kevin. De Bruyne direkt. Bir de direkt. Bir direğimiz eksikti. O da oldu.
2 added minutes has been indicated.
Gullit. Saliba. Lewandowski. Erling Haaland. De Bruyne. Griezmann. Musiala. Gör aradan göremedik. Haaland. Vur. Faul. Faul. Dakika 90 artı 3. Kavga çıktı maçta. Haaland'la Thuram arasında gerginlik. Yani maç çok gergin geçiyor benim için. Çünkü sürekli yükleniyoruz, yükleniyoruz ve o gol bir türlü gelmiyor. Direkler, kaçan goller, rakibin savunmalarının müdahaleleri. Alexander Arnold.
Frikik vuramıyorum ki ya. Alexander Arnold. Arnold! Alexander Arnold! Alexander Arnold 90 artı 3. 90 artı 3. Tam 90'a. Alexander Arnold. Uf. Hak ettik bu golü, hak ettik. Hak ettik bu golü. Alexander Arnold. %60 topa sahibiz. 7 şut 4 isabet. Sadece 2 şutu var, ikisi de ilk yarıda.
For the benefit of anybody who has found themselves a little lost.
Huh. Bir direk var.
For information.
Kaçan onlarca pozisyon, onlarca Cannavaro'nun saçma sapan müdahaleleri, yoktan var ettiği müdahalelere rağmen kaybetmedik. Şu oyunla kaybetmek gerçekten üzecekti. Böyle güçlü bir kadroya karşı hiç para yatırılmamış bir kadroyla, 0 TL'lik bir kadroyla bütün futbolcularına para yatırılmış kaç bin TL'lik bir kadro belki de. Ama berabere kaldık en azından. Bu golde de offside diye gördüm ben ama değilmiş. Yani oyun herhalde bu hata yapmaz offside'da. Şöyle bakalım, tam topu ayaktan çıktığı anda sanki Arnold belki bozuyordu. Ya tekrarda ben editlerken bakarım bu gole de. Sonun bir şutu varmış. Bakalım. Vuramamış ki. Ya zaten çoğu şutumuzu rakip böyle engelledi. Haaland'ın bir şutu burada, Oliver Kahn'ın inanılmaz bir kurtarışı. Parmaklarının ucuyla bir kurtarışı var. Yani gerçekten çok iyi bir kurtarış. 105'lik Oliver Kahn. Şurada zaten Musiala'nın önünü öyle bir kapadı. Bak Cannavaro aynı pozisyonda iki deli müdahale ve Alexander Arnold 90 artı 4. Mükemmel bir gol. Tam 90'a örümceğin ağlarını alıyor Alexander Arnold. Harika bir gol. Reels'te çıkarttı bize. Shorts'a falan da koyarım ben bu golü. Müthiş bir gol oldu. Müthiş bir maç oldu. Yani şöyle kadromuzu da alalım. Arkadaşlar böyle bir kadroyla böyle rakiplere karşı mücadele etmek gördüğünüz gibi çok zor. Oyunun bir noktasında en azından bir iki futbolcuya para yatırmanız lazım. Veya işte çok iyi bir form. Mesela bu kadroya bir tane Buffon alırsınız. Veya bu kadroya bir tane Vinicius alırsınız. Bir tane bombacı Messi alırsınız. Şunlardan herhangi biri. Hepsine gerek yok. Şu kadroya bir tane iyi bir futbolcu bile atsanız, bir paket alıp mesela Torres paketini alırsınız. Fernando Torres 102'lik forvet. O bile sizi gerçekten iyi bir yerlere götürebilir. Benim görüşüm bu şekilde. Yoksa 0 TL ile böyle çok para yatıran arkadaşlara karşı çok da fazla mücadele edilmiyor aslında. Yani zorlanıyorsunuz aşırı derecede. Bugün Cannavaro bize resmen kök söktürdü. Ama son dakikada Arnold'dan mükemmel bir golle biz de Maçta en azından mağlup olmadık. Çok da güzel bir maç oldu. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Sol tarafta çıkan Instagram ve TikTok adreslerimden takip etmeyi unutmayın. Instagram bir 10.000 yapalım. O 8.000 neredeydi? TikTok'u da bir 100.000 yapak be kanka. TikTok'ta mavi tikimiz gelecek. 100.000 olalım bir ya. Şu YouTube'u da bir güzel 20.000'e falan çıkartsak. Sonrasında zaten devamı gelecek böyle 50.000, 100.000'de falan plaket gelecek. Haydi biz de gelişeceğiz inşallah. Yayın aç, yayınlara falan başlamayı da çok düşünüyorum. İnşallah hayata geçirebiliriz. Neyse, daha fazla farklı videolarda görüşmek üzere. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.